Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte pesto soslu makarna yapacağız. Pesto soslu makarna bana göre tam bir ilkbahar yemeği. Özellikle o güneşli havalarda öğlen yemeklerinizde yiyebileceğiniz, yanında belki soğuk bir limonata ile birlikte yiyebileceğiniz, çok aromatik, çok mis gibi o fesleğenin kokusunu aldığınız muhteşem bir yemek. Ben pesto soslu makarna yaparken içine biraz çeri domates de katmayı seviyorum. Hem güzel bir renk veriyor hem de çok güzel bir tat veriyor. Hemen ilk önce malzemelere göz atıyoruz, sonra da yapmaya başlayacağız. 10 tane çeri domatesim var. Yaklaşık 6-7 yaprak ıspanağım var. Ispanakları pişirmeyeceğim. En son biraz süslemek için kullanacağım. 2 yemek kaşığı pesto sosum var. Pesto sosu nasıl yapılır kanalımda pesto sos videosundan bulabilirsiniz. Yapması gerçekten çok kolay. 250 gram makarnam var. Ben bugün pappardelle kullanıyorum ama elinizin altında olan istediğiniz herhangi bir makarna çeşidiyle de yapabilirsiniz. Biraz iyi kalite sızma zeytinyağı kullanacağım. Biraz tuz kullanacağım. Biraz da karabiber kullanacağım. Malzemelerimiz işte bu kadar az. Şimdi ilk önce burada bir tavam var. Tavamın altını açıyorum. Ve çeri domateslerimi daha hiç yağ, hiçbir şey koymadan tavanın içine atıyorum. Çeri domateslerinin dışının biraz renk alması, biraz da kabuklarının çatlamasını istiyorum. Burada da aynı anda suyum kaynıyor. Suyumun içine şöyle güzelce tuz koyuyorum. Ve de makarnalarımı haşlıyorum. Zaten makarnalarım haşlandığı zaman çeri domateslerim de güzelce pişmiş olacaklar. Eğer o İtalyanların meşhur al dente kıvamını yakalamak isterseniz paketin üzerinde yazan dakikadan 1-2 dakika az haşlayın. Ben al dente makarnayı gerçekten çok seviyorum. Hem bence doku olarak daha güzel oluyor hem de çok hamur hamur, çok pişmemiş olduğu için mideyi de çok fazla rahatsız etmiyor. Şimdi makarnalarım haşlanacak, domateslerim pişecek. Ondan sonra hepsini birleştireceğim. Domateslerim güzelce renk aldılar, kabukları çatladı, yani piştiler, istediğim kıvama geldiler. Şimdi zeytinyağını ekliyorum. Şöyle yaklaşık 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Şöyle bir tavamı çevirdim. Tavam hala sıcak olduğu için altı kapalı olmasına rağmen zeytinyağı ısınıyor. Şimdi de en son içine makarnalarımı koyuyorum. Haşladığım makarnalarımı da zeytinyağlarıma ve domateslerime ekledim. Şimdi artık pesto sosu ekleme zamanı. Şöyle üzerine koyuyorum. Tavamın altı açık ama az ısıda açık. Artık daha fazla ısınmasını istemiyorum. Şöyle bir kere de pesto sosuyla birlikte çevireceğim. Şimdi biraz tuz ekliyorum. Çok fazla tuz eklemiyorum çünkü pesto sosun içinde peynir var. Çok tuzlu olmasını istemiyorum. Biraz da karabiber ekliyorum.
Ve de en son olarak üzerine ıspanağı koyuyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Çok fazla ıspanakların pişmesini istemiyorum. Biraz diri kalmalarını istiyorum. Ve daha sonra da makarnalarımı bir servis tabağına alacağım. Ve pesto soslu makarnamız hazır. Ben onu bir servis tabağına aldım. Bence kırmızı, yeşil, makarna hepsi birlikte muhteşem bir renk uyumu. Çok güzel, çok iştah açıcı gözüküyor. Şimdi biraz da tadacağım izninizle. Bakalım lezzeti nasıl olmuş. Pesto sosunun mis gibi lezzeti, fesleğenin güzel aroması. Eğer fesleğen seven biriyseniz mutlaka bu tarifi deneyin derim. Eğer denerseniz fotoğraflarını da benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.